Merhaba arkadaşlar, İklim ve Hava Hareketleri soru çözüm dersimize hoş geldiniz. Umarım konu anlatımını izlemişsinizdir, konuyu en iyi şekilde öğrenmişsinizdir. Soruları çözerek de bu konuyu hemen pekiştireceğiz. Kalıcı öğrenmeyi sağlayacağız arkadaşlar diyorum ve hemen birinci sorumuzla başlıyorum. Yandaki deney düzeneğinde kaynayan suyun üzerindeki görseldeki gibi buzdolabından çıkarılmış soğuk metal kapak A kabına doğru eğimli bir şekilde tutulmuş. Hemen görsele bakıyorum. Şurada bir su kaynıyor. Kaynayan su buharı bu soğuk bir metal. Yani su buharı soğuk bir cisimle karşılaşıyor. Soğuk bir havayla karşılaşıyor aslında. Ve hangi olay gerçekleşiyor burada? Yoğuşma olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Peki yoğuşma olayı gerçekleşiyorsa, su buharı yoğuşarak su damlacıklarına dönüşüyorsa ben buna ya yağmur diyeceğim ya da çiğ diyeceğim arkadaşlar. Hemen sorumu okuyorum. Hangileri yanlıştır demiş. Deney sırasında gökyüzüne yakın yerlerde su buharının soğuk bir hava tabakasıyla karşılaşması sonucu gerçekleşen olay kavratılmaya çalışılmıştır. Evet, çünkü su buharı soğuk bir havayla, soğuk bir yüzeyle karşılaşıyor ve yoğuşuyor. Doğru. Deney sırasında su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşması ya da küçük buz taneciklerine dönüşmesi diyor. Ben burada herhangi katı bir madde göremiyorum. Bunlar yağmur, yani sıvı haldeki su damlaları. Devam ediyorum. Havada asılı kalmasıyla gerçekleşen olay. Bu nedir? Sis olayıdır arkadaşlar. Burada sisten değil, yağmurdan ya da çiğden bahsetmiş. O yüzden yanlış diyeceğim. Deney sırasında su damlacıklarının gökyüzünde donarak kristalleşmesi. Burada yine bir donma olayı meydana gelmiyor. Yoğuşma olayı meydana geliyor arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış bir bilgi diyorum. Yanlışı sorduğu için cevabımız 2 ve 3 seçeneği. Bir öğrenci şeffaf, geniş cam kap, cam bardak, sıcak su, streç naylon ve buz küpleri kullanarak aşağıdaki deneyi tasarlıyor. Deneyde geniş şeffaf cam kaba 35 santigrat derece sıcaklığında su bulunduran su dolduruluyor ve kabın tam ortasına cam bardak yerleştiriliyor şurada görüldüğü gibi. Üzerine streç naylon ile hava almayacak şekilde kapatılıyor. Şurası streç naylon olmuş arkadaşlar. Streç naylonun ortasına da 0 santigrat derecede buz küpleri eklenerek gerçekleşen olay gözlemleniyor. Yani şuraya bir soğukluk eklenmiş soğuk hava tabakası oluşması için. Okuyorum sorumu, hangisi yanlıştır diyor. Bir süre sonra buz küplerinin alt kısmında oluşan su damlacıkları. Şimdi buz küplerinin altındaki su damlacıklarının oluşması nasıl olur? Bu cam bardaktaki su buharlaşır, su buharı oluşur. Su buharı buradaki buz küplerinin oluşturduğu soğuk hava ile karşılaşır ve yoğuşma gerçekleşir. Yoğuşma sonucunda da su damlacıkları oluşur arkadaşlar. Böyle kabın içine geri düşer. Cam bardağı damlacıkları halinde düşmüştür demiş zaten. Doğru. Deney yağmur ve kar oluşumunun gözlemlenmesi için yapılmıştır. Şimdi kar oluşumunun gözlemlenmesi için bir kere Deneyin 0 santigrat derece sıcaklığın altında yapılması gerekiyor. Bu 0 santigrat derece sıcaklıkta yapılmış. O yüzden zaten katı bir maddenin oluşması ya da buz kristallerinin oluşması da gözlemlenmemiş. Yağmur oluşumu gözlemlenmiş, su damlacıklarının oluşumu gözlemlenmiş. O yüzden bu yanlış. Ama diğer seçenekleri okumaya devam ediyorum. Hemen yanlışı buldum diye işaretleyip geçmiyorum. Soruyu garanti çözmenizi sağlayacak yöntemlerden biri arkadaşlar. Bakıyorum C seçeneğine. Deney sırasında buharlaşma ve yoğuşma olayı gözlemlenmiş. Şimdi cam bardak içerisindeki sıcak su buharlaşıyor. Buharlaşan su buharı, oluşan su buharı buzun olduğu yerdeki soğuk hava tabakasıyla karşılaşıyor ve yoğuşuyor, değil mi? Hem buharlaşma hem de yoğuşma olayları gözlemlenmiş o yüzden. Deneyde oluşan su damlacıkları yeryüzüne yakın yerde oluşursa çiğ oluşumu gözlemlenir. Şimdi yağmur neydi? Gökyüzüne yakın yerlerde oluşuyordu. Çiğ de yeryüzüne yakın yerlerde oluşuyordu. İkisi de bir yoğuşma ve ikisinde de yoğuşma ve buharlaşma olayları etkiliydi arkadaşlar diyorum. Var mı problem? Umarım yoktur. Üçüncü soruma geçiyorum. Antalya'da şiddetli yağış, kuvvetli fırtına ve hortum nedeniyle 3 kişi hayatını kaybederken 14 kişi de yaralandı. Şimdi burada benim için önemli olan şiddetli yağış, kuvvetli fırtına ve hortum. Bunlar ne benim için? Bir hava olayı, değil mi? Kentin birçok yerinde fırtına nedeniyle ağaçlar ve aydınlatma direkleri devrildi. Elektrik tellerinin zarar görmesi nedeniyle birçok bölgeye elektrik verilemedi. Yukarıdaki gazete haberiyle ilgili hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Antalya ilinde gerçekleşen hava olaylarından bahsedilmektedir. Evet, şiddetli yağış gerçekleşmiş, kuvvetli fırtına, hortum gerçekleştirdiği için hava olayları diyeceğim ben buna. Bölgenin iklimi hakkında bilgi verilmiştir. Şimdi Antalya'da Akdeniz iklimi görülür. Akdeniz iklimi ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş burada ya da ortalama sıcaklık değerlerinin verilmemiş. O yüzden yanlış bir bilgi. Gerçekleşen olayların nedeni Antalya ilindeki iklim değişikliğidir. Bu da yanlış bir bilgi arkadaşlar. O yüzden cevabım Adana diyeceğim ve dördüncü soruma geçiyorum hemen. Hava olaylarının büyük çoğunluğunun oluşmasında alçak ve yüksek basınç sistemleri etkilidir. Rüzgarların oluşmasının temel nedeni atmosfer basıncının bölgeler arasında farklılık göstermesidir. Şimdi arkadaşlar rüzgar nasıl oluyordu? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gerçekleşen bir hava hareketiydi rüzgar. Tamam mı? Şimdi şekildeki görsel bir yerleşim bölgesindeki hava hareketini göstermiştir. Ağaçlara bakıyorum. Ağaçlar böyle karaya doğru eğilmiş değil mi? Şu tarafa doğru eğilmiş böyle. O yüzden denizden karaya doğru bir rüzgar meydana gelmiştir diyebilirim. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru gerçekleşiyorsa o zaman burası yüksek basınç alanı, burası da alçak basınç alanıdır. Yüksek basınç alanında hava soğuktur, alçak basınç alanında hava sıcaktır arkadaşlar. Yüksek basınç alanında alçaltıcı hava hareketi görülür. Alçak basınç alanında yükseltici hava hareketi görülür arkadaşlar.
Sorumuzu çözmeye devam ediyorum. Bu görselle ilgili hangileri doğrudur demiş. Deniz üzerindeki hava tanecikleri kara parçasındaki hava taneciklerine göre daha sıkışık durumdadır. Şimdi sıkışık durumda olması ne demek? Daha taneciklerin böyle yoğun olması demek değil mi? Biraz daha sıkışık olmaması da böyle hava taneciklerinin biraz daha birbirinden uzak olması demek. Hava tanecikleri yoğunsa, yoğun olduğu yerde yüksek basınç alanı etkilidir arkadaşlar. Deniz üzerinde zaten yüksek basınç demiştik. Hava tanecikleri daha sıkışık durumdadır diyor. O zaman doğru bir bilgi diyeceğim. Kara parçasında alçalıcı hava hareketi görülür. Kara parçasında alçak basınç alanı görülür ama yükseltici hava hareketi görülür arkadaşlar. Dikkat ediyorum ve soruya düşmüyorum. Şimdi alçak basınçta yükseltici hava hareketi, yüksek basınçta alçaltıcı hava hareketi görülür. Bak burayı çeldirici olarak gelir sorularda. O yüzden buraya düşmeyeceğim, dikkat edeceğim. Üçüncü öncüle bakıyorum. Karadaki hava sıcaklığı denize göre daha fazladır. Burası sıcak, burası soğuk demiştik. Zaten o da doğru bir bilgi, cevabım C seçeneği 1 ve 3 diyorum ve bir sonraki soruma hemen geçiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen böyle bir soruyla karşılaştığım zaman bu bir rüzgar sorusu diyeceğim ve basınç alanlarını belirlemeye çalışacağım önce. Şimdi L bölgesine bakıyorum arkadaşlar. L'de merkezden çevreye doğru gerçekleşen bir hava hareketi var, öyle değil mi? Neydi merkezden çevreye doğru gerçekleşen? Yüksek basınç merkezinden alçak basınç merkezine doğru gerçekleşecek. O zaman L bölgesine ben yüksek basınç diyebilirim. K de benim için o zaman alçak basınç bölgesi olabilir. N'ye bakıyorum. N'ye çevresinden böyle bir hava hareketi meydana gelmiş. O zaman N benim için alçak basınç alanı, M de benim için yüksek basınç alanı olabilir. Buna göre KLMN merkezleri ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. L ve M bölgeleri yüksek basınç alanıdır. L neredeydi? Yüksek basınç. M de burada yüksek basınç. Doğru. K ve N bölgelerinde alçalıcı hava hareketi gözlenir. Alçalıcı hava hareketinin gözlenmesi için dikkat, yüksek basınç alanı olması gerekli. Ama K ve N alçak basınç alanı arkadaşlar. O yüzden yanlış bir bilgi. L bölgesinde hava sıcaklığı K bölgesindeki hava sıcaklığından daha düşüktür. Yüksek basınçta hava soğuk, alçak basınçta hava sıcak olacak. Yani L'nin sıcaklığı K'den daha düşüktür arkadaşlar. Doğru bir bilgi diyorum ve cevabım 1 ve 3. C seçeneğini işaretliyorum. Şimdi rüzgar sorularında dikkat edelim. Bak iki tane rüzgar sorusu çözdük. İkisinde de yüksek basınç alanındaki alçaltıcı hava hareketi, alçak basınç alanındaki yükseltici hava hareketi sordu. Şimdi bu kavramlar birbirinin zıttı olduğu için çeldirici olarak en çok gelen bilgilerden biri bu. Unutmayalım, tekrar edelim. Yüksek basınç alanında alçaltıcı hava hareketi görülür. Çünkü soğuyan hava aşağı doğru hareket eder, alçalma hareketi yapar. Yeryüzündeki yoğunluk artar. Hava tanecikleri birbirine daha yakındır yüksek basınç alanında, o yüzden.
Aşağıdaki görselde K, L ve M yerleşim yerleri arasına eşit mesafede yerleştirilmiş özdeş rüzgar tulumlarının konumları verilmiş. Rüzgar tulumlarının konumları incelendiğinde bu yerleşim yerlerindeki sıcaklık değerleri hangisindeki gibi olabilir demiş arkadaşlar. Rüzgar tulumunun yönüne göre ben hangi bölgenin yüksek basınç, hangi bölgenin alçak basınç alanı olduğunu belirleyeceğim önce. Şimdi bakın, rüzgar demek ki şuradaki rüzgar tulumunun içine böyle dolmuş ki rüzgar tulumu bu tarafa doğru hareket etmiş değil mi? O zaman K'den L'ye doğru bir rüzgar meydana gelmiş diyebilirim. O zaman burası yüksek basınç alanı, burası alçak basınç alanı diyeceğim. Şimdi L ve M bölgesi arasındaki rüzgarın yönüne bakalım. Rüzgar tulumuna rüzgar şuradan dolmuş ama böyle tam da şiddetli olmamış. Demek ki böyle yarım açılmış değil mi arkadaşlar? Şu şekilde bir rüzgar oluşmuş. Yani M bölgesi yüksek basınç alanı, yine burası alçak basınç alanında. Yani sıcaklığı en düşük olan yer aslında L bölgesi olacak. Ama basınç farklarına baktığımız zaman da rüzgarın oluşmasını sağlayan şey zaten basınç farkıydı ya. K ve L bölgesinin arasındaki basınç farkı L ve M bölgesi arasındaki basınç farkından daha fazla olacak. Çünkü basınç farkı ne kadar fazlaysa rüzgarın gücü de şiddeti de o kadar fazla olacak arkadaşlar. Hemen bakalım, en büyük sıcaklık L'de olacak. L'nin sıcaklığı daha fazla olacak o zaman. Hemen bakıyorum. Burada L'nin sıcaklığı en fazla. Burada en fazla değil, M en fazla. O yüzden bu gitti benim için. Burada en fazla olan K, bu da gitti benim için. Yine burada en fazla olan M, bu da gitti benim için diyorum. Zaten tek A seçeneğim kaldı. Ama yine de bakalım. K'deki sıcaklık 10 derece, L'deki sıcaklık 20 derece. K'den L'ye böyle bir yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru rüzgar hareket eder. M'ye bakıyorum, 15 ve 20 derece bu tarafa doğru bir rüzgar hareket eder. Şimdi basınç farklarına bakalım, tamam mı? K ve L bölgesi arasındaki sıcaklık farkı ne? 10. L ve M bölgesi arasındaki sıcaklık farkı da 5. O zaman K ve L arasındaki sıcaklık farkı daha fazla olduğu için buradaki rüzgarın şiddeti de daha fazla diyebilirim. Zaten rüzgar tulumu da benden bunu soruyor, bunu istiyor arkadaşlar. Hemen 7. sorumla devam ediyorum. Anemometre rüzgarın şiddetini ölçmeye yarayan aletlere verilen isimdir. Aşağıda kağıt bardaklar ve pipet kullanılarak hazırlanmış bir anemometre modeli verilmiştir. Mehmet K ve L bölgeleri arasına konulan modeli gün içinde belli saatler arasında gözlemleyerek tur sayısını zamana göre belirliyor ve aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Şimdi bakalım, saat 10 ve 11 arasında 14 tur dönmüş. 14 ve 15 arasında hiç tur dönmemiş. Demek ki burada rüzgar oluşmamış. Çünkü rüzgar oluşursa dönecek ve rüzgarın şiddetine göre de çok şiddetli esiyorsa daha hızlı dönecek, daha fazla tur atacak. Yavaş esiyorsa rüzgar daha az dönecek diyebilirim. Saat 17-18 arasında 6 tur dönmüş. Demek ki rüzgar var. 20 ve 21 arasında da akşam saatleri olmuş artık. 20 tur dönmüş diyebiliriz. Hangileri kesinlikle yanlıştır demiş.
A. K ve L bölgeleri arasında yapılan ölçüm saatlerinde daima basınç farkı vardır demiş. Daima basınç farkı yok çünkü şurada rüzgar oluşmamış. Eğer basınç farkı varsa rüzgar oluşurdu diyorum. Bu yanlış bir bilgi. Cevabım A seçeneği ama diğerlerini de okumaya devam ediyorum. Üçüncü ölçümde K ve L bölgeleri arasında sıcaklık farkı birinci ölçüme göre daha azdır. Şimdi üçüncü ölçüme bakıyorum 6 tur dönmüş. Birinci ölçüme bakıyorum 14 tur dönmüş. Tur sayısı fazlaysa rüzgarın şiddeti fazla, rüzgarın şiddeti fazlaysa basınç farkı fazla ya da sıcaklık farkı fazladır diyebilirim. Daha azdır demiş üçüncüye göre. Evet, daha azdır çünkü az tur dönmüş. Birinci ölçüm sırasında K bölgesi yükselici hava hareketi yaparken L bölgesi alçalıcı hava hareketi yapmıştır. Bir kere yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edecek ya. Yüksek basınçta alçalıcı hava hareketi, alçak basınçta da yükselici hava hareketi görecek. K bölgesinde yükselici hava hareketi görülüyorsa burası alçak basınç alanı, L bölgesinde de alçalıcı hava hareketi görülüyorsa burası yüksek basınç alanı. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava hareketi gerçekleşmiş diyebilirim. Rüzgar hızı yapılan ölçümlerde oluşan sonuca göre 4, 1, 3'tür demiş. 4'te en fazla 20 tur dönmüş. Sonra 1, 14 tur dönmüş. Sonra da 3, 6 tur dönmüş. Rüzgar zaten dördüncüde, yani 20 tur döndüğü durumda daha fazladır arkadaşlar. Cevabım o yüzden A seçeneği diyorum. Bir bölgeye ait haftalık hava tahmin raporu tablosu ile aylara göre sıcaklık yağış grafiği aşağıdaki gibidir. Şimdi hava durumuna bakıyorum. Perşembeden çarşambaya kadar bir sıcaklık değerleri verilmiş. İşte bulutlu, güneşli, yağmurlu gibi hava olayları gösterilmiş. Bir de sıcaklık yağış grafiğine bakıyorum. Ocak ayından Aralık ayına kadar olan sıcaklık değerleri ve ortalama yağış değerleri belirtilmiş. O zaman buna ben bir iklim grafiği adını verebilirim. Ortalamasından bahsediyor çünkü. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Grafikte verilen bilgiler kesinlik belirtirken grafik iklimle ilgili olduğu için kesinlik belirtir. Hava durumu raporundaki bilgiler tahminidir. Zaten hava durumu, hava olayları tahmini değerler üzerinden gider. Doğrudur. Hava durumu raporundan yararlanarak bu bölgede yapılacak tarım ve turizm faaliyetleri konusunda çalışmalar yapılabilir demiş. Şimdi hava durumu raporu kesinlik bildirmediği için bu bölgedeki tarım ve turizm faaliyetleriyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorsam ben genel hava koşullarına, genel iklim bilgilerinden faydalanmalıyım aslında. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Bölge ile ilgili verilen hava durumu raporu ile sıcaklık yağış grafiği meteoroloji biliminin elde ettiği veriler doğrultusunda hazırlanmıştır diyor.
İklimle ilgili grafikleri klimatologlar, hava durumu ile ilgili verileri de meteorologlar hazırlar arkadaşlar. O yüzden yanlış bir bilgi. Hava durumu raporunda verilen bilgiler sıcaklık yağış grafiğinin oluşturulmasında veri oluşturan bilgilerdir demiş. Hava durumu raporunda verilen bilgilerden değil de o hava durumunun ortalamasını alıyorlar. Bir yıl boyunca gerçekleşen hava olaylarının ortalamasını alıyorlar aslında. O yüzden o da yanlıştır arkadaşlar. Aşağıda iklim ve hava olayları kavramlarına ait iki farklı görsel verilmiş. Şimdi birinci görsele bakıyorum. Ankara'nın pazar günü işte 25 santigrat derece hava sıcaklığı ve güneşliymiş. Pazartesi güneşli, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesine ait hava sıcaklıkları verilmiş. İkinci görselde de her mevsim yağış alabilir. Yaz ve kış aylarında sıcaklık farkı azdır. Doğal bitki örtüsü ormanlardır diyerek bir iklimle ilgili bilgi verilmiş arkadaşlar. Hangisi söylenemez demiş. Birinci görsel, hava durumu ile ilgili olan görsel, meteorologların çalışma alanıdır demiş. Doğru. İkinci görselin ilgili olduğu kavram nedir? İklim. Klimatoloji bilim dalı ile ilgilenir. İklimle ilgilenen bilim dalına klimatoloji denir arkadaşlar. Doğru. Birinci görselin ilgili olduğu kavram yani hava durumu, hava olayları, meteoroloji demek. Buna iklim bilimcileri ilgilenir demiş. Yanlış bir bilgi. İklim bilimcileri klimatologlar denir aslında. Ama hava durumu ile ilgili meteorologlar çalışma yapar arkadaşlar. O yüzden cevabım C seçeneği ama hemen D seçeneğimi de okuyorum. İkinci görselin ilgili olduğu kavram klimatologlar ilgilenir. İklimle zaten klimatologlar yani iklim bilimciler ilgileniyor arkadaşlar. Son soruma geçiyorum ve bunu da bitiriyoruz arkadaşlar.